Ethereum 2.0 nedir? Bize ne getirecek ve bundan nasıl faydalanabiliriz? Bu videoda bunları anlatacağız. Evet arkadaşlar, çok kısa 30 saniye hemen size Ethereum'un kısa tarihini anlatmak istiyorum öncelikle. Bakın 27 Kasım 2013'te bunun white paper'ı yayınlanıyor. Vitalik Buterin, siz zaten Twitter'da falan takip ediyorsunuzdur. Daha sonrasında arkadaşlar satışa çıkıyor. Satışını yapıyorlar. Daha sonrasında arkadaşlar 2016'da DAO fork oluyor. DAO fork nedir? Bir hack gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir DAO atağı yapılıyor ve bu atakla 3.6 milyon Ethereum kayboluyor. Ondan sonra Ethereum'da governance sahibi olan yüksek token sahipleri bir voting platform, yani bir oylamayla Ethereum'un geleceğine karar veriyorlar ve diyorlar ki ya kardeşim, biz bu kadar atakla 3.6 milyon Ethereum'un gitmesini göze alamayız. Biz bunu geri saralım. Ethereum'un ne yapalım? Şu tarihten itibaren ki bütün işlemleri geçersiz sayalım. Ondan sonra o tarihteki işlemlere kadar geri dönelim ve onu biz bir milat kabul edip yeni bir coin çıkartıp buna artık Ethereum diyelim. Aynısı olsun ama diyorlar. Aynı coin'den yapılıyor. Ondan sonra bu hack'in öncesinden devam ediliyor. Bu atağa yol açan sorunlar da gideriliyor. O şekilde devam ediliyor. Kimisi de diyor ki ya kardeşim olur mu öyle şey? Yani olduysa oldu, bir hata yapıldıysa oldu, bir hack olduysa da oldu. Bizim bununla devam etmemiz lazım diyenler var. Onlar da Ethereum Classic olarak kalıyor. Yani asıl bildiğimiz en baştaki Ethereum, Ethereum Classic aslında. Bugünkü Ethereum bir DAO fork'u. Yani yeni bir hard fork. Ondan sonra ufak tefek yine forklar oluyor arkadaşlar. Bunlara farklı farklı isimler veriliyor. Byzantinium, işte Bizans, her neyse, Konstantinopol, İstanbul, farklı farklı forklar oluyor. Bu forklarda işte zorluk derecesi değişiyor, gaz fiyatları değişiyor, zorluk derecesinin artışını bir sene erteliyorlar vesaire. Farklı farklı forklar gerçekleşiyor. Fakat en önemli şey Ethereum'daki en büyük değişiklik, yani bu bahsettiğim DAO forkundan bile daha büyük değişiklik Ethereum 2.0. Ethereum 2.0 değişikliği neden yapılıyor? Bu upgrade neden yapılıyor arkadaşlar? En başta bir kere siz zaten Ethereum ağında herhangi bir yere bir şey göndermek istediğiniz zaman size çıkan gaz fiyatları zaten yaklaşık 20 dolar, 10 dolar civarında oluyor. Yani ufacık bir şey göndermek için, yani bir yerden bir yere mesela 50 dolarlık bir Ethereum göndereceksiniz. Şimdi 20 dolar gaz fiyatı, işlem ücreti ödemek çok fazla. Onun yerine mesela Avalanche'ı kullandığınızda Avalanche çok daha uygun fiyata gönderiyor. Ya da işte Smart Chain'i kullandığınızda Avalanche, Avax'ta ne kadar ödüyorsunuz? 1 dolardan az ödüyorsunuz. Ya da Binance Smart Chain'de 1 dolardan az ödüyorsunuz. Polygon'da 5 cent, 10 cent para ödüyor. Yani coin olarak ödüyorsunuz tabii ki, bunu Matic olarak ödüyorsunuz ama çok daha uygun fiyatlara gönderiyorsunuz. Fakat Ethereum'da böyle bir sıkıntı var. Ethereum'da gaz fiyatları yüksek. Neden yüksek? Çünkü ağ çok fazla işlemi kaldırmıyor arkadaşlar.
Bu ağda, Ethereum ağında saniyede şu anda 15 işlem yapabiliyorsunuz. Ethereum 2.0'a geçtiğimizde ne olacak? Ethereum 2.0'a geçtiğimizde 100.000 tane işlem yapılabilecek saniyede. Bunu nasıl anlatabilirim tam olarak bilemiyorum ama bizim kullandığımız bu Visa kartları var ya arkadaşlar, bildiğimiz Visa kredi kartları. O Visa saniyede yaklaşık olarak 65.000 işlem yapabiliyor. Fakat Ethereum 100.000 işlem yapacak. Peki arkadaşlar, bunu nasıl yapacak? En temel değişiklik Proof of Work yerine Proof of Stake'e geçecek arkadaşlar. Proof of Work'te mining yapan bilgisayarların gücüyle ve network'ün izin verdiği ölçüde siz işlem yapabilirsiniz. Proof of Stake'te işlemler biraz daha sabittir. Yani temel işlemler yine bazı bilgisayarlarla yapılır. Yani bilgisayarlarla temel işlemler yapılır. Ondan sonra stake edenler, yani parasını ağa yatıranlar ve orada tutanlar, onlar da evet evet ben bunu onaylıyorum der. Yani bir evrak onların önüne gelir. Ondan sonra bakarlar evrağa, evet isim doğru, evet imza doğru, ha, tamam sen geç falan der, izin verirler. Yani işlemler biraz daha basitleşiyor ve işlem ücretleri de düşüyor. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Proof of Stake'e geçince de bize çok farklı yeni bir gelir kapısı sağlayacak. Bunu da birazdan açıklayacağız. Nasıl Ethereum 2.0 ile yüksek kazanç sağlayabilirsiniz? Birazdan onu da açıklayacağız arkadaşlar. Hemen oraya geçelim. Şimdi Ethereum 2.0'ın bu, diyelim ki bu yeni gelişimini, bu yeni upgrade'ini çok beğendiniz. Dediniz ki ya ben de bunun bir parçası olmak istiyorum. Ben ne yapabilirim derseniz arkadaşlar, size 3 tane yöntem veriyor Ethereum. Ethereum diyor ki ya kardeşim bak, sen çalışmak mı istiyorsun bizde? O zaman gel bak, sen de bir faydan olsun. Gel Ethereum 2.0'da sen de bir şeyler yapabilirsin. Hem bu şekilde para da kazanabilirsin diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Run a client diyor. Run a client nedir arkadaşlar? Run a client'ta siz aslında temelde madencilik yapıyorsunuz. Yani bu run a client dediği bu aslında. Buna istemci deniyor galiba Türkçe'de. Ondan sonra stake your Ethereum diyor. Şimdi bu aslında bizim asıl bakmamız gereken arkadaşlar. Şimdi Ethereum'un yeni döneminde artık Proof of Stake olacak ya. Yani Ethereum'u yatıranlar bunun validatörü olacak. Yani onaylayanları olacak. Bunlar onaylayınca da Ethereum havuzundan onlara ödüller verilecek ya. Şimdi asıl ona bakmamız lazım. Burada diyor ki arkadaşlar bakın, farklı farklı staking çözümleri ortaya konmuş. Yani siz elinizdeki Ethereum'la sadece Ethereum sahibi olarak Ethereum kazanabileceksiniz. Nasıl olacak bu? Solo home staking var mesela. Burada diyor ki ya kardeşim sen diyor 32 Ethereum'un varsa en az 32.
Ve sadece bu iş için ayırabileceğim bir bilgisayarım varsa, bu bilgisayardan ziyade genelde maden cihazları daha uygun bunun için. Yani onları sürekli 7 gün 24 saat internete bağlı olarak bırakabilmeniz de gerekli arkadaşlar. Bunu sen internete bağlı olarak bırakırsan ve 32 Ethereum'da stakelersen, 32 Ethereum'da sisteme dahil edip orada bırakırsan eğer, ben sana bazı Ethereum ödülü vereceğim diyor. Bu ödül ne kadar? Yaklaşık olarak işte 1.1 Ethereum aylık. Yani ayda ne kadar kazanıyorsunuz arkadaşlar? Ethereum'un bugünkü fiyatıyla şu an 1500 dolar civarında olması lazım. Ayda 1600-1700 dolar para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sadece 32 Ethereum'u stake ederek. Şimdi <laughs> 32 Ethereum da tabi sadece denecek bir miktar değil çoğumuz için. 32 Ethereum çok yüksek bir meblağ olabilir. Bunun için de bazı çözümler var arkadaşlar. Onu da aşağıda anlatacağız. Ondan önce şimdi bir de Staking as a Service var. Burada da diyor ki ya kardeşim sen ya öyle bir bilgisayarın falan yok senin ama 32 Ethereum'un var, param var, şeyin var. Onu bize ver diyor. Biz bunun için sana gene Ethereum öderiz diyor. Ama siz bu sefer bilgisayar çalıştırmadığınız için bu sefer biraz daha karınız biraz daha düşük olacak. Ama yine de bir kar elde edeceksiniz. Yani 32 Ethereum'unuz boş boş durmayacak da karşılığında bir şeyler getiriyor olacak size. Şimdi sizin atıyorum 2 Ethereum'unuz var, 5 Ethereum'unuz var, 10 Ethereum'unuz var. Neyse 32 Ethereum'unuz yok. Bunu alacak paranız da yok. Yani bunun için kredi çekmek de istemiyorsunuz haliyle. O zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Pooled staking var. Bu nedir? Bazı pool'lar var. Bunlar Ethereum tarafından da bilinen, herkesin bildiği pool'lar. Bu pool'lara Ethereum'unuzu yatırıyorsunuz ve onlar size, bakın burada farklı farklı StakeWise, Rocket Pool, Lido gibi pool'lar var. Bu pool'larda yani işte ne yapıyorsunuz? Sizin gibi bir Ethereum olan, 0.5 Ethereum olan, 0.05 Ethereum olan insanlar Ethereum'larını buraya yatırıyorlar. Onlar da gelen karı dağıtıyorlar. Şimdi bu pool'un başındakiler tabi daha fazla alıyor. Yani siz normal de mesela 1 Ethereum yatırdınız. 32'de birini almıyorsunuz tabi. Biraz daha az alıyorsunuz. Ama yine de elinizdeki Ethereum'u bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar son olarak da centralized exchange'ler var. Nedir bunlar? İşte Binance, KuCoin, Huobi, Gate.io vesaire. Buralarda siz yine Ethereum stake'i yapabilirsiniz. Onlar da ne yapıyorlar? Diyorlar ki ya kardeşim sen buradan Ethereum alıyorsun. Bizim exchange'imizden, Binance'dan aldın Ethereum'u. Duracağına gel, gel kardeşim bize ver bunu. Biz bunu pool'a yatıralım. Oradan da sana kardan bir pay verelim diyorlar. Yani bunun riski nedir arkadaşlar? Merkezi borsa. Yani yarın bir gün o borsa batarsa sizin de Ethereum'unuz batıp gidebilir. Bunun riski budur arkadaşlar. Ama onun haricinde eğer güveniyorsanız, ki ben hiçbir borsaya o kadar fazla güvenmiyorum, orada da tutabilirsiniz. Yani benim bir miktar var mesela. Çok ufak bir miktar Ethereum'um borsada duruyor. Stake'li duruyor. Yani riske atabileceğiniz bir miktar borsada da değerlendirebilirsiniz. Ama farklı farklı pool staking, eğer kendinize güveniyorsunuz ve cihazınız varsa solo home staking en karlısı bu tabii ki.
Bunları değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde eğer yazılımcıysanız arkadaşlar yazılım kısmında bulunabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız bunu arkadaşlar? Bakın hataları bulun diyor burada. Ben bu linklerin hepsini aşağıya koyacağım zaten. Yazılım zaten Solidity dilinde oluyor. Solidity biliyorsanız eğer ona bakarak, oradaki kodları değerlendirerek, o kodlarda bir hata bularak burada puan kazanabilirsiniz. O puanlarınızı da paraya dönüştürebilirsiniz. Yani herhangi bir şey, herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Herhangi bir şey yapmadan sadece hata bularak buradan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada detayları vesaire var zaten. Bakın burada da bu hataları bulanların isimleri yazıyor. Lider tablosu vesaire var burada arkadaşlar. Benim Ethereum 2.0 ile ilgili söyleyeceklerim yaklaşık olarak bu kadar. Çok fazla detayına girmek istemedim. Ben Ethereum 2.0'ın kripto dünyasında güzel bir gelişme olacağına inanıyorum. Bazılarınız işte Avalanche Network halihazırda Ethereum 2.0'ı sağlıyor zaten diyebilir. Evet, aslında Avalanche Network Ethereum 2.0'ın öncüsüdür bence. Çok güzel bir network'tür. Çok hani düzgün çalışıyor. Fakat Avalanche'ın örneğin bugünlerde yaklaşık olarak saniyede 4500 işlem gerçekleştirebildiğini unutmayalım. Yani Ethereum 2.0'ın bu upgrade'i tamamlandığında yaklaşık saniyede 100.000 işlem gerçekleştirmeyi planladığını ama Avalanche'ın şu an yaklaşık olarak 4500 işlem gerçekleştirebildiğini unutmayalım. Ha, tabii şunu da belirtmek gerekir. Avalanche'da o kadar fazla bir yük yok. Ethereum'da olacağı öngörülen kadar bir yük yok Avalanche'ın üzerinde. Ama Avalanche da ileride Ethereum gibi bir temel coinlerden bir tanesi olmak istiyorsa bu rakamlara çıkması gerekecektir ileride. Bunun haricinde arkadaşlar Ethereum'la ilgili herhangi bir sorunuz varsa, Ethereum 2.0'ın yükseltmesiyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Mutlaka kısa sürede cevaplayacağız. Ben biraz konuyu yüzeysel anlatmayı tercih ettim. Basit olsun, herkes anlasın, herkes için olsun diye bu şekilde anlattım. Herhangi bir detay sorunuz varsa lütfen aşağıda yorumlara yazın. En kısa sürede cevaplamaya çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.